Padişah ve ihtiyar çiftçi bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir gün padişahlar padişahı av için şehirden uzaklaşmış. Yolda giderken pek çok insanın çalıştığı bir tarla görmüş. Merak edip yanlarına yaklaşmış. Oradaki insanların arasında yaşı 90'ı geçkin bir ihtiyar varmış. Bu ihtiyar toprağa bir şeyler ekiyormuş. Padişah, "Ne ekiyorsun ihtiyar?" diye sormuş. İhtiyar çiftçi başını bile kaldırmadan cevap vermiş, "Baharda yeşermesi için ceviz dikiyorum." Padişah kahkahayla gülmüş. "Fakat sen çok ihtiyarsın. Şurada 2 günlük ömrün kalmış. Neden uğraşırsın?" demiş. Bunun üzerine ihtiyar başını kaldırmış, "İnsanlar ekip dikmekle zarar etmezler. Başkaları ektiler, biz yedik. Şimdi de biz ekelim, başkaları yesin," demiş. Padişah bu cevabı çok beğenmiş. Hemen yanındaki adamına dönerek, "Bu ihtiyara bir kese altın verin," diye emretmiş. İhtiyar altınları almış ve, "Gördünüz mü?" demiş, "Benim ağacım daha büyümeden meyve verdi."